Saat kaç oldu ya? Beni çağırıyor, kendi gelmiyor. Ay, bu da çok kaşındırıyor ya. Ay. Ne bakıyorsun sen?
Hiç. Ben? Hiç. İso'ya ben.
Allah'ım. Allah'ım ne yapacağım ben? Ya gördüyse? Ay bir bu eksikti. Allah kahretsin.
O neydi Allah'ım? Ben mi yanlış gördüm? Ben ne gördüm öyle? Tövbe. Allah'ım aklıma mukayyet ol. Bu kadın hamile değil miydi? Numara yapıyor başıma gelen. Yakacak Can abinin başını. Kızım Gülendam. İso'yu al. Ayşegül'e koş. Al da git. Al git. Al git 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 git.
Gel. Ha kızım gel gel.
Biz gidelim artık İsmail amca.
Ya biraz daha dur be kızım. <laughs> Ben bu bücürü sevmeye doyamadım da.
Ama çok geç oldu İsmail amca. Ayşegül abla bizi merak eder.
Yavrum Ayşegül'le ben telefonda konuştum ya. Ha bak ne güzel uyuyor yavrucak. Şimdi bu soğukta <laughs> dışarı çıkarıp hasta etmeyelim çocuğu. Hadi geç otur. Sonra şoför seni bir ara alır götürüverir zaten. Hadi geç otur. <laughs> Ay, ay güzelim benim.
Ay İsmail amca biliyor mu acaba? Yok canım. Nereden bilecek ki adamcağız? Ay söylesem mi?
Kızım neyin var senin? Bana bir şey mi söyleyeceksin?
Elif Hanım, bir ihtiyacınız var mıydı? Aşağı ütü yapmaya iniyorum da.
Yok Naciye Hanım.
Ne yapacağım ben? İsmail dedenin yanında ya ona bir şey söylerse?
Gidemem. Gidemem. Nerede bu Mediha teyze? Nerede? Ne yapacağım ben şimdi? Bir an önce gelmesi lazım. Ne yapacağım ya gördüyse? Ya birine bir şey söylerse bittim ben. Bittim ben, mahvoldum. Mahvoldum, ne yapacağım?
Aa, sarı gelin. Sen ne yapıyorsun burada?
Ne demek o? Siz çağırdınız ya beni.
Tut. Öyle mi yaptım? Ay vallahi asistan tutacağım. Kim geliyor, kim gidiyor seceresini tutamıyorum. Ay sen niye kapıyı açıyorsun? Naciye nerede?
Bırakın şimdi Naciye'yi falan. Çok fena şeyler oldu.
Ay yine ne oldu ayol? 2 saat ortadan kayboluyorum. Olaylar, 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 olaylar.
Bu sefer çok fena, çok.
Ne oldu kızım? Bebeğe mi bir şey oldu yoksa?
Evet. O olmayan bebek görücüye çıktı.
Ay Elif benimle kinayeli konuşma rica ederim çünkü beceremiyorsun. Ne oldu diyorum sana?
Gülendam denen kız var ya, o gördü.
Neyi gördü?
Olmayan bebeği gördü.
Nasıl yani?
Ya neyi anlamamakta direniyorsunuz? Olmayan bebeği gördü diyorum.
Ben de nasıl gördü diyorum.
Bunu gördü, bunu.
Bu ne ayol?
Ya siz bana dediniz ya artık karnının şişmesi lazım diye. İnternetten sipariş ettim ben bunu. Filmlerde falan kullanıyorlarmış. Kız da geldi bunu gördü.
Gülenay bunu mu gördü? Kızım sen bunu ona göstermeyi nasıl başardın? Pes yani. Nerede şimdi?
İsmail dedenin yanına gitti. Ya çoktan ona söylemiş bile olabilir.
Allah'ım niye her iş benim başıma düşüyor acaba? Şu Mediha'nın mabadı 2 dakika yer görmez. Bekle burada, bekle kımıldama. Aman ya Rabbim ya.
<laughs> Şu bücüre bak ne güzel uyuyor. Oo, mışıl mışıl yavrum benim. Ay melek bu melek, bir tanem benim. <laughs> Kızım sen niye diken üstündesin öyle? Bir şey mi oldu? Bir şey mi söyleyeceksin diyorum, ona da cevap vermiyorsun.
Yok vallahi söyleyeceğim ben İsmail amcaya. Belki bir yol gösterir. Ay Allah'ım sen yardım et. İsmail amca.
Hı.
Ben demin aşağıda.
Gülenay. Ha, burada mısın? <laughs>
Kızım ne biçim içeri girmek o, artık sen kapıda mı çalmıyorsun? Hem çocuğu uyandıracaksın.
Babacığım konunun sizinle hiçbir alakası yok. Siz hop bir diye devam. Ben Gülenay'ı almaya geldim.
O niye ki?
Ay babacığım siz de insanı ayaküstü ahiret röportajına tutuyorsunuz. Elif bebek bakımıyla ilgili bazı şeyler danışacakmış Gülenay'a. 2 dakikalığına alıyorum.
Peki öyleyse tamam.
Hadi Gülenay'cığım. Hadi düş önüme. Hadi Gülenay.
Ne soracakmış acaba bana Elif Hanım?
O değil, ben soracağım ben. Ajan mısın, bebek bakıcısı mı bir anlayalım bakalım.
Ne ajan mı? O ne?
Yürü. Birinci dereceden görgü tanığı yürü. Senin şu elf gözlerin bu akşam neler gördü?
Ne?
Ya Gülendam ismi Gülenay değil.
Aman canım, ha Gülenay ha Gülengül. Kafam karıştırma şimdi Elif. Bana bak kızım. Şimdi burada biz bize konuşuyoruz. Elif abla bana dedi ki sen bu akşam bir şey görmüşsün. Gel sen ne gördüğünü bana söyle, mesele büyümesin.
Ben bir şey görmedim.
Gülenay bana bak. Ben seni konuşturmayı bilirim ama gel en iyisi sen konuş. Beni akşam akşam cani yapma. Yavrum, güzel kızım, dadıların dadısı. Kime diyorum ben?
Yani ben
Ya Gülendam konuşsana.
Elif Hanım'ın karnına bir şey sıkıştırdığını gördüm. İnkar edemem yani.
Hayır görmedin.
Yo gördüm böyle kaşıyor.
Ben görmedin diyorsam görmedin Gülenay.
Yani görmesem daha mı iyiydi? Onu mu diyorsunuz Mediha Hanım?
Şimdi Gülenay, sen buradan çıktığın zaman bu akşam gördüklerini herhangi birine söylersen ne olur biliyor musun? Seni kovdururum. Seni geçtim, Naciye'yi kovarım.
Aman diyeyim aman.
Yani ne kadar borcu harcı var ben bilemem. Haciz gelir, nesi var nesi yoksa alırlar. Sebebini senden bilir.
Aman Mediha Hanım. Teyzemin zaten çok borcu var, zor durumda.
O zaman sen de çeneni kapalı tutacaksın.
Şimdi ben kimseye bir şey demezsem teyzeme ilişmezsiniz değil mi Mediha Hanım?
Ayol, Naciye benim kaç yıllık emektarım. Ay kadının başını yakmak istiyorsan buyur konuş. Yoksa ben niye ilişeyim? Yani bütün iş sende bitiyor Gülenay. Anladın mı beni?
Yok tövbe. Tövbe. Ben kimseye bir şey demem yok. Yok görmedim ben.
Hah, şimdi aç ve hiçbir şey olmamış gibi konuş. Hadi.
Alo. Ayşegül abla.
Gülendam neredesiniz? Saat kaç oldu? Hadi gelin.
Şimdi kalkacaktık. İsmail amca doyamayınca İso'ya daha da geç kalmayız. Merak etme. Oldu.
Aynen böyle. Aferin. Sen şimdi hiçbir şey görmedin, duymadın, bilmiyorsun. Yoksa önce sen, sonra Naciye.
Can geldi. Ne yapacağım, Can geldi.
Kızım panik yapmasana, normal davran. Gülenay. Hoş geldin oğlum.
Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk. Gülendam sen ne yapıyorsun burada? İso nerede?
Ay <laughs> Gülenay Naciye'yi görmeye gelmiş. Tabii o Naciye'yi görmeye gelince deden de İso'yu görmüş. Elif de beni görmeye gelince hepimiz birbirimizi görmüş olduk.
Ha, tamam neyse ya. Boş ver. Oo, bayağı da geç olmuş ya. Çıkmıyor musunuz siz? Hadi bırakayım ben sizi Ayşegül.
Sen niye bırakıyorsun ya? Şoför bıraksın.
Olmaz, olmaz öyle şey ya. Kar lastiği yok o arabanın. Yani haberlerde dinlemiyor musun? Acayip kar bastıracak diyor. Ben bırakırım hadi.
İyi peki.
Gidebilir miyim Mediha Hanım?
Ah canımın içi ne demek tabii. Sen söylediklerimi unutma yeter yoksa...
Anam!
Biz öyle hasret giderdik.
İso!
<laughs>
Oğlum gel bakalım. Gel, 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 gel. Ne yapıyorsun lan sen? Sen ne yapıyorsun lan? Of, koçum benim. İsocuk. Oh lan senin kokunu bile özlemişim ya. Ya ben günlük ISO dozumu almayınca yapamıyorum da.
Anam nasıl da seviyor. Kendi çocuğu olsa bu kadar olur. Bir de bunu doğuracak sanıyor. Ay yazıktır, günahtır. Bunların yüzünden ayrı kalıyor İso'dan.
Ne var Gülendam, ne bakıyorsun?
Ha? Yo, hiç. <laughs>
E Gülendam hadi çıkalım.
Tamam Can abi.
Ha? Hadi iyi geceler. Hadi güle güle. Hadi iyi geceler.
Gel sarı gelin gel. Demek banka kredisi yüzünden dertlendin geçen. Ay ben de diyorum bu kadının sesi çıkmaz, soluğu çıkmaz, zam zam diye dolanmaz. Demek buymuş sıkıntın.
Gülendam sağ olsun. Biraz destek oldu da rahatladım. Yoksa haciz gelecekti vallahi.
Gülenay biliyor yani durumunu.
Gülendam mı? Biliyor.
İyi iyi, bilsin, güzel.
Anlamadım.
Aa, yok, şey diyorum, yani ailesiniz sonuçta. Kimde varsa onda. Yani yarın öbür gün haciz maciz gelir ödeyemezsen Allah korusun banka gelir alır elindeki evi.
Alırlar mı gerçekten?
Alır tabii alır. Banka bu. Hiç acımaz.
Ay vallahi gece gece üstüme çöktü yine ağırlığı.
Ay sakin ol Naciye. Biz varız sonuçta. Sana 100 lira zam yaptım. Gözün aydın. Bir aksilik olmazsa düzenli gelirin var çok şükür.
Ne aksiliği Mediha Hanım?
Kim bilir Naciye? Kim bilir? Bazen insan en yakınından darbe alır, öyle değil mi? Neyse, yürü sarı gelin. Naciye'yi daha fazla mekanında işgal etmeyelim. Kolay gelsin Naciye.
Mediha anne Can'a bir şey söylemez değil mi?
Hiçbir şey söylemez, güven bana. Bak kendin duydun hallerini. Bu vaziyette işini kaybetme riskini göze alamaz. Gıkını çıkaramaz, gıkını. İpler elimde.
Bak görüyor musun Can'ı? Bıraktı beni burada, gelmedi.
Ay duyan da cami avlusuna bıraktı sanır.
Arıyor. Alo. Geldin mi? Giyeyim mi montumu?
Ya Elif hiç sorma yani, yola çıkılacak gibi değil. Burada acayip bir kar bastırdı. Resmen tipi var.
Ne demek yola çıkılacak gibi durmuyor? Gelmiyor musun?
Ya Elif buradan yola çıkmak mümkün değil. Bak dışarıda deli gibi tipi var. Çok kar yağdı buraya.
Orada mı kalacaksın?
Öyle gözüküyor vallahi. Ne yapayım, mahsur kaldım burada. Ya ne yapabilirim yani? Sen de çıkma. Gitme eve falan. Kal annemlerde. Ben yarın sabah gelip alırım seni. Tamam? Tamam. Hadi bay bay.
Gelmiyor. Yollar kapalıymışmış da kar bastırmışmış.
Aa, biz burada canımızı dişimize takalım. Can'la o yer cücesi bir araya gelmesin diye her seferinde de kader örsün ağlarını. Yok bu böyle olmayacak. Naciye telefonumu bul bana. Hemen arıyorum belediyeyi, açtırıyorum yolları. Olmadı helikopter yolluyorum. Alıp getirsinler oğlumu.
Gördünüz mü? Kar fena bastırdı. Ne biçim yağıyor mübarek?
Ay çok kötü kötü yağıyor gerçekten. Oho helikopter melikopter vız gelir. Görüyor musun sen? Kaldı güzelim oğlan bücürün kulübesinde.
Otursun oturduğu yerde zaten, bu havada yola falan çıkılmaz. Göz gözü görmüyor maazallah.
Ben gideyim dinleneyim artık.
Hadi git kızım dinlen, yoruldun sen de.
Nesi var bunun?
Ay bir şuraya oturtmadınız. Nesi olacak hamile? Aa, siz de iyice bunadınız canım.
Bir şey yok. Hafif bir sıyrıkla atlattı. O kadar.
Oh çok şükür.
Neyse hadi ben sizi İso'yla taksiye bindireyim.
Sen ne yapacaksın Ayşegül abla?
Ben burada kalacağım sabaha kadar. Yani Murat'ın yanında kalmam gerekiyor zaten. Benim yüzümden kaza yaptı.
Sen üzme ama kendini. Senlik bir durum yok ki Ayşegül abla.
Neyse hadi ben sizi İso'yla taksiye bindireyim.
Aa, biz kendimiz gideriz. Sen hiç aşağı kadar inme.
Emin misin?
Hı, tabii canım. Ne olacak?
İyi tamam bak İso sana emanet tamam mı? Ben şimdi Can'ın yanına gidiyorum.
Can abinin yanına mı?
Ay ne Can'ı Gülendam? Nereden çıktı şimdi?
E sen dedin.
Ben mi?
Ay yok canım, ben Murat'ın neyse. Paran var mı senin?
Var ablam var. Hoşça kal.
Tamam. Teyzesinin gülü. Teyzesinin kuzusu.
Şu kaderin cilvesine bak Beyso. Can abimi ağzından düşürmüyor. Can abim onu seviyor. O Can abimi seviyor. İkisi de bir yalan yüzünden sevmediği biriyle beraber. Biri benim yüzümden kaza yaptı diye vicdan azabı çeker. Öbürü bebek var sanır. Of of. Ben bu yükle nasıl yaşarım İso? Ben bu yükle nasıl yaşarım? Anladın değil mi abi evin yerini? Orası sapa kalıyor çünkü.
Anladım anladım, siz merak etmeyin. Tamam.
He tamam. He. İso. Ablasının gülü. Kıkıta çıkmazmış. Hayırdır inşallah. Teyzem, nasılsın?
Kız Gülendam ne oldu bilemezsin.
Hayırdır? Ne oldu? İyisin değil mi?
Çok iyiyim çok. Demin İsmail Bey dedi ki ne kadar borcun varsa kapatalım. Biz seninle daha sonra hesaplaşırız dedi. Var ya üstümden nasıl büyük kalktı. Anlatamam sana Gülendam.
Ay deme. Vallahi çok sevindim teyzem. Şimdi senin yarından itibaren borcun, harcın bir şeyin kalmıyor yani öyle mi? Vallahi çok sevindim. Haydi gözün aydın. Öptüm öptüm haydi. İso, borcu harcı kalmamış teyzenin ya.
Yani ne kadar borcu harcı var ben bilemem. Haciz gelir, nesi var nesi yoksa alırlar. Sebebini senden bilir.
Teyzenin borcu harcı kalmadığına göre hem nereden bilecekler benim söylediğimi? Sen bu yalanla yaşayamazsın Gülendam. Vallahi yaşayamazsın sen. Doğru olanı yap Gülendam. Doğru olanı yap sen. Doğru ol. Kardeş, sen bizi hastaneye geri götür. Dönelim biz. Dönelim.
Kalk Ayşegül kalk. Şimdi uyuyup kalacaksın burada, belin tutulacak. Ay, bir kahve alayım. Pardon, kafeterya nerede?
Şuradan önce sağda. Hah, Ayşegül abla.
Ah Gülendam, ne oldu? Taksi mi bulamadınız?
Ayşegül abla.
Ne oldu?
Benim sana söylemem gereken çok önemli bir şey var.
Ne oldu Gülendam, bir şey mi oldu?
Gelsene. Gel gel. Ayşegül abla.
Ne oluyor Gülendam, söyle.
Elif Hanım hamile değil.
Ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.